Hayat zihnimizin yorumlarından ibarettir. Bu cümleyi ilk duyduğumda anlamamıştım. Bazen insan tek bir kelime söylemeden, ağzını dahi açmadan çığlık çığlığa bağırır. Kimse anlamaz. Dışarıdan güçlü görünürsün. Ama içeride bir şey kırılmıştır. Adını koyamazsın. Ne zaman oldu, nasıl oldu bilmiyorsun. Sadece yorulmuşsundur. Ve bu yorgunluk öyle bir şeydir ki uyuyarak geçmez, kaçınca bitmez. Çünkü yorgunluğun sebebi beden değil, ruhtur. Sen hiçbir sabah uyanıp hiçbir şey hissetmemeyi denedin mi? Ne sevinç ne de keder. Sadece boşluk. Hayat bazen tam da oraya koyar seni. Kıyıya, hiçliğin kenarına. Bir adım atsak düşecek gibiyiz ama düşmüyoruz. Çünkü hala içimizde bir ses var. İnatla susmayan. İşte o ses hayattır. Sen yıkıldığını sanırken aslında yeniden şekilleniyorsun. Küçük bir taş gibi dalga vurdukça sertleşiyorsun. Ve zamanla o dalgalar artık seni sarsmıyor. Çünkü sen artık sadece bir beden değil, bir bilinçsin. Bazen kendi düşüncelerinin tutsağı olursun. Hiçbir şey olmamıştır aslında. Ama içindeki ses başka bir şey anlatır. Sen yeterli değilsin. Yine başaramadın. Herkes ilerliyor. Bir tek sen yerindesin. Ve bir bakmışsın. Kendi kendine savaş açmışsın. Düşman dışarıda değil, içeride. Başlangıçta dediğim o cümle gibi Marcus Aurelius şöyle der. Dış koşullar seni sarsamaz. Seni sarsan onlar hakkında düşündüklerindir. İşte bu yüzden stoacı olmak duygusuz olmak demek değildir. Aksine duyguların geçici olduğunu kabul etmektir. Onlara sahip çıkmak ama onlara sahip olmamaktır. Çünkü öfke geçer, üzüntü diner. Ama sen sabretmeyi öğrenirsen o fırtınanın içinden geçersin. Zihnin oyun oynar. Bir kelimeyi büyütür. Bir bakışı yanlış anlar. Bir sessizliği ceza gibi gösterir. Oysa gerçek çoğu zaman daha sadedir. Sen yoruldun diye dünya sana düşman olmadı. Sadece sen yorulmuş zihninle dünyayı daha karanlık görüyorsun. Senin asıl düşmanın içindeki o küçük ama sürekli konuşan sestir. Ve sen o sesi izlemeyi öğrenirsen, onun söylediklerinin geçici bir rüzgar olduğunu anlarsın. Sen o ses değilsin. Sen, onu duyan kişisin. Epiktetos'un dediği gibi, bizi rahatsız eden olaylar değil, onlar hakkında inandıklarımızdır. İşte bu yüzden önce zihnini eğitmelisin. Nasıl mı? Bekleyerek, susarak, yanıt vermeyerek. Çünkü bazen tepki vermemek en büyük gücündür. Özellikle de kırıldığın anda. Hayat hepimize bir şeyler yükler. Kimi yalnızlık taşır, kimi sorumluluk, kimi geçmişten kalma yaraları. Ama kimse yükünü göstermez. Sokakta yürürken, markette kasadayken, otobüste camdan dışarı bakan herkesin görünmeyen bir yükü vardır. Ve bu yüzden kimse yargılayamaz bir başkasını tam olarak. Peki bu yükü nasıl taşır insan? Ya da şöyle soralım. Nasıl taşınır bu yük kırılmadan? Stoacılar der ki hayatta iki şey vardır. Kontrol edebileceğin ve edemeyeceğin şeyler.
İşte o ayrımı yapabildiğin gün. Yükün değişmez belki ama sırtlayışın değişir. İşini kaybettiysen bu senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Belki sistem adil değil, belki yanlış zamanda yanlış yerdeydin. Ama asıl soru şu, şimdi ne yapacaksın? Senin gücün başına geleni değiştirmekte değil, başına geleni anlamlandırabilmendedir. Çünkü bazı acılar seni kırmak için değil, yoğurmak için gelir. Sen zorluklardan kaçtıkça hayat yeni yollarla seni sınar. Ama sen zorla birlikte kalmayı öğrendiğinde o sınav bir öğretmene dönüşür. Modern psikoloji buna bilişsel yeniden yapılandırma der. Ama Stoacılar binlerce yıl önce zaten bunu biliyordu. Zihnini eğitmek, duygunu anlamak, olayla değil düşüncenle savaşmak. Birinin sana söylediği söz seni kızdırmaz. O sözü nasıl algıladığın kızdırır. Bir kayıp seni mahvetmez. Onu nasıl tanımladığın yıkar seni. Bakış açın senin gerçek pusulandır. Eğer neden ben diye sorarsan, hayat sana nedenlerini anlatmaz. Ama bu bana ne öğretebilir dersen, bir anda perde aralanır. Yük aynı yük ama sen artık daha dik duruyorsundur. Bazen bir musibet, yüz kitaptan daha çok öğretir. Bir stoacı gibi yaşamak, sadece duygularına hakim olmak değildir. Hayatın kontrolsüz doğasına karşı kendini kontrol etmeyi öğrenmektir. Ağlamamak değil mesele. Gözyaşını ne zaman bırakacağını bilmektir. Savaşmak değil, ne zaman geri çekileceğini seçebilmektir. Sen hayatın içinde kaybolmadın. Sadece bir süre yolu unuttun. Ve bu da insanca. Çünkü unutma, her insan çöker. Ama bazıları o çöküşten yeniden doğar. Bazı geceler öyle sessiz olur ki dünya kendi kalbinin sesini duyarsın. Ve işte o anda fark edersin. Her şey geçiyor. Öfke, aşk, yas, hepsi geçiyor. Sadece sen geçmiyorsun. Çünkü sen geçip gidenlerin tanığısın. Stoacılar buna memento mori der. Unutma, öleceksin. Bu bir tehdit değil. Aksine bir hatırlatma. Çünkü her şeyin bir sonu olduğunu bilen şu anı daha derin yaşar. Modern hayat sana unutturdu bu gerçeği. Sonsuzluk hissi pompalandı hepimize. Bitmeyen ilişkiler, ölümsüz başarılar, kalıcı mutluluklar. Ama hiçbir şey kalıcı değil. Ne mutluluk, ne keder, ne de biz. Bunu duymak ürkütüyor seni biliyorum. Ama aslında bu en büyük özgürlük. Çünkü geçici olduğunu bildiğin her şeyi daha fazla takdir edersin. Gün batımını izlerken neden hüzünlenir insan? Çünkü biter. Ve işte bu yüzden güzeldir. Sevdiğin biriyle geçirdiğin o sade an, bir fincan çay, bir kahkaha, bir omuz teması. Değeri geçici oluşundadır. Sen de geçeceksin ama senden kalan bir sözdür belki, bir bakıştır, bir izdir. Bu yüzden hayatın içinde yok olmamak için varlığını bir iz gibi bırakmalısın. Bir iyilikle, bir sabırla, bir sessizlikle.
Sen bu dünyaya hükmetmeye gelmedin. Bu dünyayı anlamaya geldin. Ve anlayış sonsuzluğa açılan en kısa yoldur. Marcus Aurelius bir sabah defterine şöyle yazmıştı. Ölüm bir yıkım değil, dönüşümdür. Hayat da öyle. Her son bir başka başlangıcın kapısıdır. Ve sen bu kapıların eşiğinde yürüyen bir yolcusun. Geçiciliği kabul ettiğinde anı yaşamak senin için bir görev olmaktan çıkar. Bir lütfa dönüşür. O birlikte içilen bir fincan kahve, o yürüyüş, o dost sesi kutsal hale gelir. Çünkü bilirsin ki bir gün olmayacaklar ve işte bu farkındalık seni gerçek bir stoacıya dönüştürür. Sen sadece hayatta kalmazsın, hayatı anlamaya başlarsın. En büyük değişimler sessizlikte olur. Bir karar alırsın, kimse bilmez. Bir acı geçer, kimse duymaz. Bir şey fark edersin, sadece içini aydınlatır. İşte gerçek güç budur. Gösterilmeyen, söylenmeyen ama varlığıyla taşları yerinden oynatan. Stoacılık hep gücü anlatır ama bu kas gücü değildir. Bu irade gücüdür. Görünmeyen ama seni taşıyan bir omurgadır bu. Hayat sana sürekli daha yüksek sesle konuş derken, stoacı sessizliği duy der. Dünya bağırırken sen susarsın ve o sessizlikte kendini duymaya başlarsın. Sana kötü davranan biri mi oldu? İşte fırsat. Cevap vermemeyi öğrenmek için. Kendini yetersiz mi hissettin? Bir başka fırsat. Kendini dışarıdan değil, içeriden tanımlamak için. Unutma, karanlıkta yalnız kalmak zayıflık değil. O karanlıkta yolunu bulmak gerçek cesarettir. Sen bu dünyada bir savaşçı olarak doğmadın. Ama savaşmak zorunda kaldın. Kimi zaman düşüncelerinle, kimi zaman geçmişinle, kimi zaman beklentilerinle. Ve her düştüğünde bir parça daha öğrendin. Her kaybettiğinde bir parça daha kazandın aslında. Senin en güçlü halin, kırılmadığın değil, kırıldığında bile devam edebildiğin andır. Epiktetos şöyle demiştir. Bir köle bile düşüncelerinde özgür olabilir. O halde sen neden kendi hapishanende kalasın? Geçmişin seni zincirlemesin. Gelecek seni korkutmasın. Anda kal. Çünkü yalnızca şu an senin. Yürümeye devam et. Herkes koşarken sen yürümeyi seç. Yavaş yavaş, derin derin, farkında olarak. Çünkü bir stoacı bilir ki sonuca ulaşmak değil, yolda kalmak önemlidir. Sen bu yolda büyüdün, bu yolda düştün, bu yolda iyileştin. Ve bu yol her adımda seni biraz daha sen yaptı. Güçlü olmak artık başkalarına karşı değil, kendine karşı sabırlı olabilmektir. Korkularınla oturup konuşabilmektir. Ve en sonunda hiçbir şeyin seni tanımlamadığını fark edebilmektir. İşte o zaman sessizleşirsin. Ama bu sessizlik tükenmekten değil, tamamlanmaktan gelir. Ve o anda hayatla savaşmazsın artık. Hayatı anlamaya başlarsın. Bu bir son değil, bir hatırlatma. Sen bu dünyada yavaş ama derin bir ayak izi bırakanlardansın. Kırıldın, öğrendin ve şimdi güçlüsün. Ama bu gücü gösterme. Yaşa ve unutma. En yüksek ses bazen bir fısıltıdır.